Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde fırında tavuklu patates var. Yanında yoğurdumuz, hoşafımız, taze soğanımız var. Hadi bir an önce başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle banalım suyuna. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok şükür. Şimdi size başıma gelen bir şey anlatacağım. İki gün önce beni bir numara aradı, sıfır sekiz yüz elli ile başlayan. Önceden iki üç kere aradı ama açtığımda ses gelmiyordu. En sonunda yani bir kez daha aradı, açtım. Bu sefer konuştu. İşte ev internetinizin taahhütü dolmuş falan dedi. Sonra işte taahhütünüzü yenilemeniz lazım. Yoksa işte faturanız yüksek gelecektir falan dedi. Ben de bilmiyordum taahhütün ne zaman dolduğunu. Ama hani yakın olduğunu biliyordum. Hani bu sıralar olduğunu biliyordum senelik taahhütün. İşte neyse. Kadın dedi ki işte Dijitürk'le işbirliği yapıyoruz. Ortak bir kampanyamız var. İşte ondan faydalanmak ister misiniz? Ben dedim ki olabilir. İşte kampanyanın içerikleri neler falan diye sordum. İşte dedi ki şu anki faturanız yine aynı devam eder. İlk altı ay. Sonra ilk altı aydan sonra normal faturanızın üstüne işte otuz lira daha eklenir falan dedi. Ama ilave olarak Dijitürk'lü olursunuz falan dedi ve bana cazip geldi bu söylediği şey. Sonra İşte e, onayladım, tamamdır ol, ol, olsun öyle ilerlesin dedim. Sonra işte tamam dedi, sizi Digiturk'ten arayacaklar dedi. Evinizde işte kurulum için. Sonra işte bir iki gün sonra Digiturk'ten aradılar. Çok lezzetli olmuş bu arada. Sonra işte adam dedi ki bana hani böyle bir kampanya yok. Digiturk kendi başına bir şeydir zaten. Böyle bir kampanyada hiçbir e, markayla bulunmaz. Yani size kandırmışlar yüksek ihtimal dedi. E, evet hani ben şu an evinize gelsem, kurulum yapsam ben de bir kazanırım. Ama sizin ama size dolandırmış olurum dedi. Aslında adam dolandırmıyor beni. Telefonla arayan kişiler dolandırmış oluyor. Çünkü onlar da dolaylı yoldan kazanıyorlar. Sonra adam dedi ki bunlar sahtekar. Böyle bir şey yok. Asla inanmayın bu dediklerine falan dedi. Sonra ben Vodafone'u aradım, kapattım o telefonu. Dedim ki beni böyle böyle bir numara aradı. İşte Digiturk'le işbirliği içinde olduğunuzu falan söyledi dedim. Dedi ki öyle bir şey yok. Bunlara itibar etmeyin falan dedi. Yani arkadaşlar, kandırmak isteyen, dolandırmak isteyen dolu insan var çevrede. Ve artık hani o numaraları nereden buluyorlar bilmiyorum. İnanmamak lazım. Sonra işte şeyi sordum. İşte taahhütüm ne zaman bitiyor vesaire. iki bin yirmi dörtte bitiyormuş. Yani bir sene daha varmış daha. Bir şey daha öğrenmiş olduk. Ve güvenimiz yine azaldı insanlara karşı. Hoşaf içeyim bari. Bu kuru üzüm hoşafı. Şöyle üzümleri.
Öyle yani. Sizi de bilgilendirmek için söyleyeyim dedim. İnanmayın yani böyle insanlara. Her zaman teyit etmek önemli bu hayatta. Başkasından. Yani şu deri çok pişmişse eğer yiyebiliyorum ama böyle hani kızarmamışsa, çok pişmişse demeyeyim de kızarmamışsa yemiyorum. Çok lezzetli olmuş gerçekten yemek. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta da varım ben. Takip etmek isterseniz ismim Mor Salkım A S M R.
Bin aboneye çok az kaldı. Hedefim şu anlık bin abone. İnşallah en kısa zamanda oluruz. Birlikte büyüyeceğimize inanıyorum ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.